Kapsül endoskopi nedir? Biz günlük rutin uygulamalarımızda uyguladığımız gastroskopik tetkikte yemek borusu, mide ve on iki parmak bağırsağının on beş yirmi santimlik kısmını görebiliriz. Kolonoskopik girişimle yani anal girişimle kalın bağırsakları ve ince bağırsağın son on on beş santimetrelik kısmını görebiliriz. Arada göremediğimiz, bizim endoskoplarımızın ulaşamadığı yaklaşık sekiz on metre uzunluğunda ince bağırsak var. Bazı durumlarda bu kapsül endoskopi günlük pratikte çok kullanılan bir tetkik değil. Özellikle nedenini saptayamadığımız demir eksikliği anemisinde sıklıkla uyguluyoruz. Ee, gastroskopi ve kolonoskopide sebebini tespit edemediğimiz vakalarda kapsül endoskopi, bu resmen bir kapsül şeklindeki bir hapın büyüklüğünde bir kamera. Hasta suyla beraber yutuyor. Eşlik eden, onun görüntülerini göndereceği bir cihazı da bir cep telefonu büyüklüğünde hasta cebinde taşıyabiliyor. Oradan gelen görüntüler devamlı bir şekilde o kaydedicide kaydediliyor ve bilgisayar ortamında ince bağırsakları kapsül endoskopinin gönderdiği görüntüler üzerinden nereden kan kaybı var, bu kan kaybına neden olan şey nedir, nasıl tedavi edebiliriz, bunu görme esasına dayanan bir tetkiktir.